Kürt kardeşlerimiz de artık bunların gerçek yüzünü gördü. Bunlar asla Kürtlerin temsilcisi değil. Zaten ana kademe kadrosuna bakın, yüzde sekseni Kürt de değil, Müslüman da değil. Marksist, sosyalist, ateist, deist bir yapı. yetmişli yılların jargonuyla konuşuyorlarmış. Efendim komünmiş, halkların kardeşliğiymiş gibi böyle saçma sapan bir takım ifadeler kullanmaya devam ediyorlar. Ya Rusya bile terk etti artık bu sosyalizm ağızlarını, Marksist ağızları. Bunlar hala bunu devam ettiriyorlar. Onun için biz kardeşiz. Biz Allah'ın emriyle birbirimize bağlanmışız. İnnemel müminune ihvetun. Ancak ve muhakkak ki Müslümanlar kardeştir. Bizim için bunun üstünde bir emir yoktur. Onun için biz kardeşiz, kardeşliğimizi bozdurmayız. Buradan Büyük Birliğin otuz üçüncü yılında bu hainlerin yüzüne bir kez daha haykırıyorum. Siz sadece bebek katili değilsiniz. Siz sadece vatan haini değilsiniz. Siz hem terörist hem de hırsızsınız. Tarih hırsızısınız, kültür hırsızısınız. Ama yağma yok. Alperenler burada, canımızı veririz, kanımızı veririz ama ne bir çakıl taşımızı ne de bir tel saçımızın hatırasını size çiğnetmeyiz. O kirli ellerinizi tarihimizin üzerinden çekin diyorum.